Beren. Ne yaptın sen ya? Neredeyse kıracaktım parmağını ya. Hayır, aklım bir karış havada. Neyse ki ayağına düşürmedim.
Senin yüzünden kapıyı çalmadan giriyorsun, bir de beni suçluyorsun.
Sen benim özel hayatıma saygı duymazsan ben de seninkini duymam.
Üf, ne kadar uzattın konuyu. Babamın ciddi bir ilişki olmadığını, şu anda tanıştırmayacağını söylersin, olur biter.
Babanı kırmak istemiyorum Beren. Hem Şule ile benim sıradan bir ilişkim yok. Yani sadece tanışma aşamasında üzerimde baskı olmasını istemiyorum.
Çok işim var Ali.
Yani git diyorsun.
Evet.
Ben de sana yardım etmeye gelmiştim halbuki.
Ben kendim hallederim.
Aman iyi. Ben de zaten Şule'yi almaya gidecektim.
Aman koş, geç kalma. Şunu atacaksın kafasına. Gıcık şey.
Viraj döndü. Fark 1,5 boya kadar çıkıyor. 8 numaralı Quadis koşunun lideri. Fark şimdi 2 boya kadar çıkardı. Orta kulvardan gelen 5 numaralı Spumador ikinciliğe girdi.
Yürü oğlum. Yürü. Hadi Poyraz.
İçinde 2 numaralı Elvira girdi.
Yürü be oğlum. Yürü.
3 numaralı Büyük Patron ve içlerinde 10 numaralı Secret Fair var.
Yürü, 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 yürü.
8 numaralı Quadis önde ve koşuyu da kazanıyor. 3 numaralı Büyük Patron ikinci, 9 numaralı Just üçüncü, 5 numaralı Spumador da koşuyu dördüncü olarak tamamladı.
Yattı be oğlum yattı. Neye seviniyorsun?
8 numaralı Quadis Mehmet Keskin'le 7.
Neredesin lan sen?
Biraz televizyonun sesini kıssanıza.
koşuyu kazandı. Koşunun lideri gelen 8 numaralı
Bütün mahalle duyuyor.
Başlatma lan mahallenden.
Quadis farkı da bir boya kadar çıkardı. 2 numaralı Elvira ikincilikte kaldı.
Mahalle dinliyormuş.
Yarım boy gerisinde kulvarda.
Kendi evimde istediğim gibi televizyon seyredemeyecek miyim?
Spumador üçüncülükte onun bir boy gerisinde 6 numaralı Elvira, bir boy kadar geride 2
Çok geç oldu. Ben artık çıksam iyi olur.
Ne güzel oturuyorduk be oğlum.
numaralı. 7 numaralı Just'tan daha sonra 10 numaralı Secret
Muhabbet ediyoruz. Nereye gidiyorsun?
Yok yok. Başka zaman gelirim.
Fair'den sonra dışlarına da 4 numaralı Aspect 12 numaralı Selahattin Bey geldi.
Sen zahmet etme, ben çıkarım.
Bu şekilde viraj döndü.
Hadi bakalım.
Fark 1,5 boya kadar çıkıyor. 8 numaralı Quadis koşunun lideri. Fark şimdi 2 boya kadar çıkardı. Orta kulvardan gelen 5
Bir de arkadaşlarım yanında bana böyle davranırsan gebertirim seni Ayşe.
Bıktım artık senin tehditlerinden. Gebert de ben de kurtulayım.
Ulan.
Ya benim anlayamadığım bu kadın gariban birine benziyor. Bizim ne işimiz olur ki böyleleriyle? Tamam tamam, gelince konuşuruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok hoş görünüyorsun.
Aa, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meryem.
Handan Hanım yemeğe gelecek mi?
Aa, ben sana söylemeyi unuttum Meryem, tabii gelecek.
Sorduğun soruya bak. Ali abinin kız arkadaşı gelecek ya, kaçırmaz.
Ay kızım sen niye burada oyalanıyorsun? Üzerini değiştirsene, birazdan gelecekler hadi.
Tamam anne, çıkıyorum. Ölçüler nerede?
Yatak malzemeleri vermiştim ya orada. Daha ütü de yukarıdaki odada yapılacak.
Sahi benim de odamda ütülenecek eşyalar var. Onları da halledersin. Yemekten önce halletmiş ol. Tabii.
Ayşe! Ayşe! Geberdin mi? Neredesin?
Ne var Asım?
Ulan benim yaralı olduğum bile bile ne diye beni yalnız bırakıyorsun? Görmüyor musun bacağımın durumu? Bakkala gidecek bir durumum yok. Bir an bitti.
Yok, ben bu saatte gidemem.
Ben mi gideceğim lan? Görmüyor musun bacağımı? Beni bu hale senin kızın getirdi. Onun için de tüm ihtiyaçlarımı sen karşılayacaksın.
Tam bir pislik bunun kocası.
Tam sopalık şerefsiz.
Ocakta yemeğim var benim. Onun için hiçbir yere gidemem.
Ayşe! Ayşe! Kim ya bu saatte?
Karın evde mi?
Karım mı? Ne yapacaksınız siz benim karımı?
Çağır gelsin.
Gerizekalı. Sanki karşısında uşağı var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.